Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir basketbol maçıyla anlatacağım. İnanılmazdı. Çok basketler oldu. Türkiye ve Almanya milli maçıydı. Kazanıyorduk. İlk başta böyle 71-66 kazanıyorduk. Sonra son 10 saniyede onlar üçlü attı, kazandılar. Ama inanılmazdı. Böyle Alperen Şengün böyle geldi geldi, çok basketler attı. Çok iyiydi. Osman da, Adem, hem de Adem atleti yırtıldı. Faul yaptılar, atleti yırtıldı. Yenisini de almamış. Sonra böyle bedava atışlar alıyoruz. Çok basket aldık. İnanılmazdı. Kalbim küt küt atıyordu. Ama kaybettik. İyi bir oyundu. Çok güzeldi. Sadece size bununla ilgili anlatmak istedim. Görüşürüz. Türkiye'yi Avrupa ikinci olarak olduğu için onu tebrik ediyorum.